Değerli dostlar merhabalar. Dünya ve Türkiye ekonomisi bağlamında bir yayın yapma ihtiyacı hissettim. O da şöyle ki artık yavaş yavaş işin ucu görünmeye başladı. Gerek pandeminin etkileri gerekse dünya ekonomisinin geçmişten beri taşıdığı yükler üstüne yeni dönemde düğmesine basıldığı anlaşılan küresel finansal ve ekonomik kriz pek çok ülkeyi, bu arada Türkiye'yi de etkileyecek. Uzunca, uzunca bir süredir Amerikan ekonomisini dolar değer endeksi üstünden izlemekte idik. Son altı aylık döneme baktığımızda sürekli olarak düşüş gösteren dolar değer endeksi bugünden itibaren, dünden itibaren bir yükselişe geçti. Adeta e, nakde hücum şeklinde, nasıl geçmişte Amerika'da altına hücum varsa, altını, altın madeni bulmak e, bakımından altına hücum varsa, şu anda da nakde hücumun e, ilk e, ayak sesleri görülüyor. E, nakde hücum demek diğer tüm değerlerin arsası, borsası, e, türev ürünleri, e, tahvili, hisse senedi hepsinin çöktüğü bir süreç. Zaten istenen de bu. Dünyayı yeniden formatlayan güç e, dolar değer endeksini, doları nakit olarak kullanacak gibi görünüyor. Bunun Türkiye'ye etkileri e, olacak. Şimdi geçmiş, geçtiğimiz dönemden beri e, bir takım önerilerle e, karşınıza e, çıkıyorum. E, bunun önemli bir kısmına da kamu otoriterlerinin, ekonomi yönetiminin e, kulak verdiğini ve uyguladığını görüyorum. E, son derece mutluyum, müteşekkirim. E, bu arada neler oldu? E, Maliye Bakanlığı'ndaki değişikliği e, e, takiben vergi affı çıkartıldı. E, bürokrasinin karşı çıkmasına rağmen şu anda oldukça iyi gidiyor. E, belki gelir vergisi, kurumlar vergisi anlamındaki vergiler de onların yükü nedeniyle e, istenen e, sağlanamayabilir, özlediğimiz e, sonuç sağlanamayabilir ama yine e, olumlu sonuçlar alacağını görüyorum. Ama özellikle trafik cezalarıydı, e, K Y K borçları, G S S borçları tarzı doğrudan vatandaşı, sadece mükellefleri değil, e, sıradan vatandaşı ilgilendiren e, e, borçlar konusunda inanılmaz bir talep var. E, bizim önerimiz şuydu: peşin ödeyene e, ciddi indirimler sağlayın demiştik. Buluşçu olalım, e, çeşitli önerilerle gelelim e, demiştik. Gerek Gelir İdaresi'nin, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bürokratlarının e, bu konudaki çok e, nitelikli e, e, buluşları, gerekse Plan Bütçe Komisyonu'nun ve e, Büyük Millet Meclisi'nin e, çalışması sonucu e, çok güzel bir e, kanun ortaya çıktı ve vatandaş da ilgi gösteriyor, e, devam ediyor. Ödemeler devam ediyor. otuz bir Aralık'a kadar deva-, devam edecek. Muhtemelen belki bir miktarda uzatılır. Hemen şunu söylemek istiyoruz. Bu dönemde hem pandemi hem onca siyasi içeride dışarıda yük içerisinde vakit ayrılıp böyle bir kanunun çıkartılması, E, son derece teşvik edici oranların e, yer alması, artı maliye veya diğer tahsil dairelerinin personelinin gerek online veya gerekse fiziki olarak vatandaşa hizmet etmesi son derece takdire şayandır. E, dikkat çekmektedir, başarıya götüren unsurlardandır. Ama vatandaşımıza da bir e, mesajımız olacak. Bundan sonra istense bile böyle bir e, vergi yapılandırması e, çıkmayabilir, vakit olmayabilir. Olağanüstü bir döneme e, giriyoruz dünya çapında. Dolayısıyla kıymetini iyi bilelim, e, borcumuzdan kurtulalım. Trafik, e, trafik para cezalarının çoğu disiplinsiz araç kullanmaktan e, geliyor. Bundan sonra disiplinsiz araç kullanırım, e, para cezası da geldikten sonra ödemem dersen köprünün ortasında indirirler, alırlar arabanı, satarlar, götürüp borcunu kapatırlar. Onun için bu fırsatı çok iyi değerlendirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi Merkez Bankası Başkanı'nın göreve başlamasından sonra gerek aktörlerle yapılan e, toplantılardaki verilen mesajlar, e, gerekse sağlanan güven sonucu Türk lirası e, belli ölçüde istikrar kazanmış görünüyor. Ancak yurt dışından gelen e, son derece e, tehlikeli bir kriz var. Yani ben ona ekonominin buzul çağı diyorum. Ekonominin buzul çağını gösterecekler gibi görünüyor. Türkiye'nin buna hazırlık yapması gerekiyor. Yapılan bu hazırlıkların üstüne eklenmesi gerekenler var. Olay sadece e, döviz kuru endeksi e, değil, döviz kuru değil. Aksine ben yüksek döviz kurunun Türkiye ekonomisini e, kamçıladığını düşünüyorum. Nitekim de şu anda yaşanan büyüme e, onun sonucudur. Geçmişte e, ucuz döviz, pahalı Türk lirası ile ülkeyi bir milyoncuya çevirdiler ve içeride imalat e, ve diğer endüstri, e, sektörler e, bunu da e, baş edemedi, rekabet edemedi. Bugün yaşadığımız onun birikmesidir. Bugün yapılması gereken e, dövizi istikrar içerisinde tutmak gerekiyor. E, pahalı döviz e, Türkiye'nin her zaman için önünü açmıştır. Sadece ihracat açısından değil. Bakın, Türkiye'de ekonomistler konuşuyorlar ama sahayı bilmedikleri için hata yapıyorlar. E, bir e, araştırmayı ben sahada e, incelemiştim. Türkiye'deki ağır sanayi yatırımlarının son dönemde, son on yıl, on beş yıl içerisinde önemli bir kısmı, hatta geçmişte de dövizin yüksek olduğu dönemde dövizle yapılmıştır. Çünkü dövizin en yüksek olduğu devalüasyon dönemlerinde e, döviz istikrarı bir anlamda sağlanacağı için e, finansman yükü, finansmanı ucuza getirmek bakımından Türk yatırımcısı ondan yararlanmıştır. Önemli olan karlılıktır. Yani dövizin e, kurunun ne olduğu önemli değil. İşletmelerin o e, döviz kuru içerisinde kar edip edemediğidir. Nerede kalmıştık?
Şimdi gerek önceki açıklamalar gerekse son dönemdeki açıklamalarda para politikalarının ekonomiyi düzeltmek açısından yeterli olmayacağını bizler de söylemiştik ve karşılık buldu. Şu anda muhtemelen Ocak içerisinde, Ocak ayı içerisinde açıklanacak, belki daha önce açıklanacak e, tedbirler arasında maliye politikalarında olduğunu duyuyoruz. Şimdi bununla ilgili benim mesajlarım, istirhamlarım olacak. Öncelikle dünyada yaşanan ekonomik e, sorunun adını koyalım. Bu deflasyondur. Enflasyonu, buhranı, bunalımı, resesyonu, durgunluğu, e, küçülmeyi hepsini bir kenara atalım. E, sorunun adı, ekonomik sorunun adı deflasyondur. Deflasyon nedir derseniz ekonominin kanseridir. İçeriden içeriye bitirir. Zaten Türkiye son birkaç yıldır, belki daha fazla bir süredir adı konmamış bir deflasyon yaşıyordu. Bankalardaki, büyük bankalardaki büyük işletmelerin kredilerinin artmasının da adı buydu. İşletmeler zararına e, sürekli sadece fiyatın düşmesi deflasyonu tamamla, e, tanımlamaz. Artması gerektiği kadar fiyat da artıramıyorsa o da bizim yerel koşullarımız anlamında deflasyonun tanımıdır. Deflasyonla karşı karşıyayız. Adeta bir kanser hücresinin normal hücreyi kemirmesi gibi, vücudu bitirmesi gibi, organları bitirmesi gibi bir dertle karşı karşıyayız. Karşıyayız. Bunun için de deflasyonla mücadele edecek ekonomik önlemler almak gerekir. Deflasyonla nasıl mücadele edersiniz? Bir, hane halkının gelirini artırırsınız. İki, ülke ekonomisindeki diğer büyümenin önünü tıkayan tedbirler alırsınız. Bunun için de bizim önerimiz bir, istihdam yüklerinin azaltılması, ikincisi de özel tüketim vergisinin azaltılması şeklindedir. Damga vergisi de şu an bizim için bir utanç abidesidir. Bu çağda, bu ekonomik koşullarda iş adamının, iş, iş insanının imzaladığı sözleşmenin üstünden çok küçük oranlarda da olsa damga vergisi almak ayıptır. Eğer damga vergisi konusuna giren kimi kağıtların imzalanması konusunda damga vergisi almak istiyorsak onu harç olarak e, alalım. Şu damga vergisi e, ayıbını tarihin çöplüğüne gönderelim. Bu zaten ödeyeni de devlettir. Büyük e, ihalelerde, büyük hak edişlerde damga vergisini işveren öder. E, aynı zamanda onu da şeyin içine, faturaların içerisine, maliyetin içine yediriyor zaten. Ben bunu şu bakımdan e, önemli buluyorum. Gösterge niteliğindedir. Küçük de olsa, büyük de olsa ben her sorunla e, e, mücadele etmek istiyorum anlamında damga vergisinin kaldırılması müthiş bir moral olacak.
Şu anda e, bir önceki yayınımızda iki bin yirmi asgari ücret üstündeki vergi yükünü e, anlatmıştık. Zaten bir ay maaş ödendiğinde yüzde on beşten yüzde yirmiye çıkıyor. Bunun damga vergisiydi, işveren payı, işveren işsizlik payı, S G K iş, işçi payı derken toplamda e, işverene maliyeti üç bin dört yüz kırk üç lira, iki bin dokuz yüz kırk üç liralık bir asgari ücretin. Tavan üstünden hesapladığımızda ise e, yirmi iki bin liralık bir brüt ücretin işverene maliyeti yirmi beş bin lirayı geçiyor. Alınan prim oranlarına baktığımızda e, S G K işçi payı yüzde on dört, S G K işçi işsizlik fonu kesintisi yüzde bir, S G K işveren prim payı yüzde on beş buçuk, S G K işveren işsizlik payı yüzde iki şeklinde. Öncelikle işsizlik fonu hem işçiden hem işverenden alınan işsizlik fonu geçmişte ekonomi için bir gereklilik olabilirdi. Ama bir işsizlik için bir fon oluşturuyorsunuz, oluşturuyorsanız bunu ne için kullanırsınız? Ekonominin iyi olduğu dönemlerde alırsınız, kötü olduğu dönemde işçilere maaş olarak vermek üzere sistemi destekleyen bir fon olarak kullanırsınız. Ama şu an itibariyle dünyanın krize girdiği, buzul, ekonominin buzul çağı olarak adlandırdığımız bir dönemde hala çalışan işçiden işsizlik fonu kesilmesinin bir anlamı var mıdır? Bugün kullanmayacaksak ne zaman kullanacağız? Diğer bir yanılgı ise çalışan, istihdam edilen kesimde sanki bir sorun yok. Çalışmayan işsiz kalmış veya kısa dönem çalışma, eksik çalışma, esnek çalışma uygulayanlara vereceğiz gibi bir yanılgı var. Hayır, tam tersine önem göstermemiz gerekiyor. İşsizlik bir vakıa ise bizim bu durumda yaratılan, devam eden istihdamın devam etmesine çalışmamız gerekiyor. Yani maalesef ekonomi yönetiminin geçmişten beri böyle bir hatası var. Sanki her şirketin altına bir tane Merkez Bankası'ndan para kanalı açılıyor, şirket kurduktan sonra e, ila nihaye oradan bir kaynak geliyormuş gibi e, değerlendiriliyor. Ama insanlar, işletmeler, sanayiciler, e, ticaret erbabı borçlanarak, harçlanarak, yedek akçelerini kullanarak bugüne kadar e, gelmiş durumda. Bundan sonra eğer biz e, mevcut istihdamı koruyamazsak, e, çalışmayanlara maaş verme adı altında veya altmış sene sonra, kırk sene sonra ödenecek e, S G K emeklilik veya sosyal yardımlarını düşürme adına bugünden e, belli kesintiler yaparsak biz bu işi götüremeyiz.
Acil bir şekilde işsizlik, S G K işsizlik fonuna, fonuna işçiden ve işverenden kesilen payın birkaç yıllığına ertelenmesi gerekiyor. Zaten amacı ekonominin iyi olduğu dönemlerde kesinti yapmak, kötü olduğu dönemlerde kullanmaktı. Ekonominin kötü olduğu bir dönemde sonraki bir döneme e, saklamak için bir e, işsizlik payı kesilmesini ben anlamlı bulmuyorum ve de bunlar da son şansımız. Şimdi bu oranlarda kimseyi çalıştıramazsınız. Yani işverene ondan sonra asgari ücret üstünden bile aylık üç bin dört yüz kırk üç e, maliyet varsa veya taban ücret üstünden yirmi beş bin lira bir maaş varsa, yük varsa, yani çalıştırılanlar da şu anda mucize eseridir. Ya beyan ediyordur, ödeyemiyordur ya da son demlerini kullanıyordur. Onun için mutlaka ve mutlaka eğer biz maliye politikaları anlamında bir e, e, adım atacaksak e, Sayın e, Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'a, Sayın Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanımız e, Zehra Zümrüt Selçuk'a özel istirhamımdır. Bu noktayı es geçtiğimizde tekrarı yoktur. Ben demiyorum ki hep böyle çalışılsın. Ekonominin buzul çağı dediğimiz bir döneme girerken Ocak'tan itibaren kim bilir hangi dertlerle e, uğraşacağız, ekonomimize e, saldırmaya çalışacaklar, dünya çapında izole etmeye çalışacaklar. Böyle bir dönemde e, Türk işvereninin önünü açalım, işsizlik fonunu geçici olarak kaldıralım ve gelir vergisiyle e, S G K primlerini ödenebilir hale e, getirelim. Bizim önerimiz iki bin yirmi bir asgari ücreti önümüzdeki hafta yayınlanacak. E, brüt üç bin yedi yüz üç lira olsun. Gelir vergisini yüzde onla sınırlandıralım. E, geçici bir süreyle gelir vergisini e, asgari ücretin tamamından yüzde on beşe aşmayacak hale getirelim. Sonrası için de ödenebilir rakamlara getirelim. Yani İskandinav ülkelerinde bile kalmadı artık bu tür oranlar. Onların fonları daha e, derin, e, işletmelerinin karlılıkları daha yüksek. Onun için bizim önerimiz S G K işveren e, e, priminin yüzde on iki ile S G K işçi priminin de yüzde onla sınırlanması şeklindedir. Ben olsam esasında bunu geçmişte de yapardım. E, bundan sonra sürekli de yapardım. Ama bu görüşte değilseniz hiç olmazsa bu önümüzdeki e, bir yıllık süreçte biz bunu yapalım. Karşılığını fazla fazla alırız. Bırakın istihdam olayı, iş olayı işçiyle işveren arasında halledilsin. Siz e, istihdam mevzisinde savunamadığınız e, bir aileyi, bir aile annesini, e, babasını, ebeveyni işsizken koruyamazsınız. Hele hele şu anki ortamda. dört milyona yakın Ailenin e, elektrik, elektrik faturası ödendi, su faturası ödendi. E, bugün geldiğimiz noktada tekrar ödeyebilecek halimiz var mı? Yok. Bırakın e, istihdamı işveren gerçekleştirecek hale e, gelsin. E, şimdi geçtiğimiz dönemdeki önerilerimizden bir tanesi de esnafın kirasının üstünden e, alınan e, kira stopajını e, konusuydu. Biz herkesin e, kendi vergisi, vergisini ödemesi gerektiğini e, savunuyorduk. Geçtiğimiz dönemde eski bakanımız e, stopaj oranını yüzde ona çekti. Eğer bir e, oranda sorun varsa bunu geçici yapmamak lazım. Bugün e, iki evi olan e, emekli e, öğretmen bir tanesinde e, yaşıyor, diğerinden de maaşına katkı yaparak e, geçinmeye çalışıyor. Ama biz onun üstünden astronomik vergiler alıyoruz. E, gayrimenkul sermaye iradı, yani kira vergisinde, beyan edilen kira vergisinde e, götürü gider oranını düşürdük, oranları yükselttik ve yüzde otuz beş, yüzde kırk vergi alıyoruz. Ama öbür taraftan aylık otuz bin, kırk bin dolar e, kira geliri elde eden e, iş yeri sahibi ödediği vergi sıfır olduğu gibi kimi zaman e, kiracısı iş ve iş yerinin ödediği vergiden de vergi iadesi alıyor. Bir emekli öğretmen bugün oturuyor, kendi beyannamesini kendisi yapabiliyor. Sorarak ederek oğlum kızım şunu nasıl yapacağım diye Maliye, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın otomatik programı üzerinden beyannamesini veriyor ve o fakirliğe rağmen gidiyor, kıt kanaat e, vergi borçlarını ödüyor. Ama biz rantiyenin vergisini hala esnaftan almaya çalışıyoruz. otuz bir on ikide süresi bitiyor yüzde onluk stopajın. bir Ocak'tan itibaren ve bundan sonra herkes kendi vergisini ödesin. Bu da bir samimiyet ölçüsüdür. Eğer emekli öğretmen e, veya bir vatandaş e, oturduğu gayrimenkulün e, birinde oturuyor, diğerini kiraya veriyor, onunla geçinmeye çalışıyor ve bundan yüzde otuz beş, yüzde kırk oranında vergi alıyorsak e, diğer taraftan rantiyenin vergisini de kendisinin ödemesi gerekiyor. Bu da bir samimiyet ölçütüdür. Yeri gelmişken e, kira geliri elde eden e, vatandaşlar, mesken olarak kiraya verilen e, e, binaların e, e, vergisine e, gayrimenkul sermaye iradı elde edenler genel olarak e, düşük gelirli e, insanlar. E, çoğunluğun e, bir evi var kiraya verdiği. Dolayısıyla eğer biz deflasyonla mücadele etmek istiyorsak burada da tekrar eski oranlara getirmek lazım. E, belli yani yüzde yetmiş beş e, karlılık hiçbir yerde yoktur. Bunun emlak vergisini ödüyor, çevre temizlik vergisini ödüyor, e, Mantolaması var, e, deprem güçlendirmesi var. Artık e, kira geliri elde etmek için de ciddi anlamda e, tamirat, tadilat e, ve maintenance e, yatırımları söz konusu. Onun için biz e, götür gider oranını yükseltelim. Adil bir vergi sağlayalım orada da. Umarım mesajlarımız e, net olarak anlaşılmıştır. Bunların bakın tekrarı yok. İleride de keşke yapma, yap, yapsaydık dediğimizde geç olabilecek. Bilenler bilir. Biz iki bin dörtten beri e, bütün bunları yazdık, ettik. Samimi bir şekilde söyledik. Pek çok kişi açısından keşke yapsaydık e, dediğimiz noktalara e, dönüştü. Biz söylediklerimizin arkasındayız. Hani derler ya, e, yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Bakın kaç konuda önerimiz olmuştu. Bunlar yapıldı. Hem mutlu olduk, müteşekkiriz ama sonuçlarını görüyorsunuz. E, kesinlikle başarıya götürüyor. Türk ekonomisi en ufağından en büyüğüne doğru işler yapıldığında e, olumlu yanıt verecektir. E, yarı yolda kalmayalım. Para politikaları konusunda daha yapılacaklar var ama yapılanlar da e, olumlu e, gelişmelerdi. Gelin bunları radikal maliye politikalarıyla destekleyelim. Kimse korkmasın. Türkiye e, eğer şans verilirse gerekli istihdamı da sağlayacaktır, üretimi de sağlayacaktır. Tam tersine daha fazla da vergi prim e, toplayacağız. E, bir sonraki yayında e, sadece S G K primlerinin veya e, vergilerle, mali yükümlülüklerle çağdaş ekonomilerin e, sürdürülemeyeceğini, e, bunun dışındaki vergi ve benzeri mali yükümlülük dışındaki e, gelirlerin e, yeni dönemde çağdaş ülkeleri finanse eden, finanse eden gelirler olduğu konusunda bir çalışmam var. Onları aktaracağım. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum.